Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şu anda günlerden bu arada cuma ve saat 12.30. Ben öğle arasına çıktım. Şöyle güzel bir kahve yaptım kendime. Bir taraftan kahvemi içiyorum. Bir de akşam misafirim var. Onlara hazırlık yapıyorum. Size de böyle çekeyim dedim. Biliyorsunuz doğal paylaşımları ben çok seviyorum. Burada tereyağı çıkarttım çünkü akşama elmalı tart yapacağım arkadaşlar. Öğle arasında birkaç hazırlığı halledeyim dedim. Çünkü saat 5'te ofisi kapattıktan sonra o zaman işim kolay oluyor. Şimdi burada da elmaları böyle işte tarçın, şeker ve elma, işte bunları kavuruyorum bir taraftan. Bir de akşama makarna yapacağım. Yani makarna dediğim böyle Rus salatası tarzı bir şey yapacağım. Elimde böyle bir makarna vardı. Bunu kullanıyorum. Aslında bizde yüksük makarna derler ya. Yüksük mü, yüzük mü? İşte o küçük makarnalardan. Ondan olsaydı daha güzel olacaktı ama elde ne varsa onu kullanacağım. Yapacak bir şey yok. Bunu yapacağım. Bir de küçük böyle pizzalar yapacağım. Böyle akşam misafirlerime sunmayı düşünüyorum. Uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarım. O yüzden çok heyecanlıyım. Çok mutluyum bize gelecekleri için. Böyle ben şimdi elmalı içi tartı hazırlayayım. Ondan sonra ofise geri döneceğim. O arada da bunu çekip sizinle paylaşayım dedim. Hepinize kocaman sevgiler gönderiyorum ve hala kanalı takip etmiyorsanız lütfen takip etmeyi unutmayın. Bay bay.